Akademik rezümelerde çok değişik stratejiler var. O yüzden o stratejinin doğru şekilde işleniyor olması lazım. Yani öyle sıradan bir rezüme olmaması gerekiyor. Bu nedenden dolayı tiyoları var. O tiyoları da iyi izlemek ve iyi yapılandırmak lazım. Öyle herkesin düşündüğü gibi değil.
Hı hı.
Hem akademik ayrı örnek olarak söyleyeyim hem de iş dünyasına başvururken ayrı. Mix seninki. Onu, onu düzeltmemiz lazım. Yani akademik olanı akademik, iş dünyası için olanı iş dünyası için olması lazım.
Hı hı.
Kesinlikle iş dünyası böyle değil. İş dünyası tamamen değişti son dönemde. Onların tabii cover letter'ları falan da var ama şimdi biz en, en azından şu anda bu akademik kısmı şimdi bu başvurular için hani yüksek lisans için başvuruyu master degree için tamamlayalım. O tamamlamadan sonra da iş dünyası için olan hazır olanları tekrardan yapılandıralım.
Hı hı.